Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün de sizinle harika bir su böreği tarifimi paylaştım. Ayrıca su böreğimi üçer üçer açtım, ikişer ikişer haşladım ve bu şekilde inanılmaz pratik oldu. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum.
Bu tarifi yuvarlak orta boy tepsimde hazırladım. Böyle aşağı yukarı 800 gram tepsi ebatında diyebilirim arkadaşlar. Bu tarifim için 5 adet yumurta kullandım. Üzerine şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz. Tuzu damak zevkinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Şöyle yumurta ile tuzu güzelce karıştırdıktan sonra unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Bunu ilave etmeden önce mutlaka bu şekilde karıştıralım arkadaşlar. İçerisinde tuz böyle topak topak kalabilir. Şöyle kontrollü bir şekilde ilave edelim. Her tarifimde mutlaka söylüyorum arkadaşlarım. Yumurtanın küçüklüğünden, büyüklüğünden veya unun markasından miktarı değişebilir. Mutlaka bu şekilde kontrollü bir şekilde ilave edelim. Birazcık yani fazlasıyla sert bir hamurumuz olması gerekiyor. Ben su böreği hamurunu mantılık hamura çok benzetirim. O kıvamda sert olması gerekiyor. Birçoğumuz biliyoruzdur. Şöyle güzelce kardıktan sonra yoğurma işlemine geçelim. İçerisinde sıvı yağ olmadığı için hamurun biraz toparlanması zor olabilir arkadaşlar. Şöyle güzelce elimizle kardıktan sonra bakın arkadaşlar, yoğurmaya geçmeden önce üzerinde böyle beyaz beyaz unlar toplanabilir. Bu yüzden kardıktan sonra bir 6-7 dakika kadar güzelce yoğuralım ki hamurun kıvamı tam olarak bulsun. Bakın hamurun güzelliğine bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Bu şekilde ne diyorduk? Hamurumuzun kıvamı gerçekten fıstık gibi oldu. Evet, bu şekilde sert bir hamurumuz oldu arkadaşlar. Şunu da hemen belirtmek istiyorum. Ben normalde bir tepsi su böreğini normalde, yani şöyle fırın tepsisini düşündüğüm zaman 6 tane beze kullandığım için 6 tane yumurta kullanıyordum. Bu küçük, biraz daha küçük bir tepsi olduğu için yine 6 tane beze yapacağım ama 5 tane yumurta kullandım. Evet, hamurumu 6-7 dakika kadar yoğurduktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi tezgahımın üzerine alıyorum. İlk önce gelişi güzel keseceğim. Daha sonra toplamda 6 tane beze yapacağım arkadaşlar. Bakın
kıvamı oldukça sert. İsterseniz bu şekilde tezgahın üzerinde bezeler yapabilirsiniz. İsterseniz elinizle de bezeler yapabilirsiniz.
Hamurun bu kadar katı olması sizi korkutmasın arkadaşlar. Gerçekten biraz sonra göreceksiniz. Çok pratik bir şekilde çok lezzetli bir su böreği hazırlayacağız. Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi bütün hamurlarımı aynı şekilde aşağı yukarı aynı boyda diyebilirim. Yani aynı boyda olmasına özen gösterelim ama sonuçta elimizde bir makineyle kesmiyoruz. Elimizde kesip bezelediğimiz için birazcık küçüklü büyüklü de olabilir, artık yapacak bir şey yok. Evet, bütün hamurlarımı bezeledikten sonra şöyle bir servis tabağıma alıyorum.
Mutlaka üzerini kapatalım arkadaşlar. İçerisine hava girmeyecek şekilde kapatalım. Zaten hamurumuz çok katı olduğu için bir de içerisine hava girerse işimiz zorlaşır. Şöyle olduğu yerde bir buzdolabına falan kesinlikle almanıza gerek yok. Zaten havalar çok sıcak. Olduğu yerde bir yarım saat hatta 45 dakika kadar dinlendirelim arkadaşlar. Bakın hamur dinlendikçe birazcık daha kendine geldi, kendini bıraktı. Şöyle bezelerimin üzerini bolca unlayacağım. İlk önce böyle ikişer ikişer, daha sonra bütün hamurlarımı üst üste alacağım arkadaşlar ve hamurların arasını bolca unladıktan sonra yasıltacağım. Bu aşamayı mutlaka yapın arkadaşlar. Bu şekilde çok daha kolay bir şekilde açılacak. Biraz sonra hamurlarımıza merdane de vuracağım ama ilk etapta bunu yaparsanız hamurlarınız çok daha güzel bir şekilde, çok daha kolay bir şekilde açılacak, büyüyecek. Evet, hepsini bu şekilde elimle yasıldıktan sonra hamurlarımı bir kenara alıyorum. Şöyle tersten de mutlaka sevgili arkadaşlarım açarken de çok dikkat edin. Merdaneyi vururken önce üst taraftan merdaneyi vurup açıyoruz ya, alttakiler mutlaka küçük kalır. Daha sonra çevirip bir de diğer katından merdane vurabilirsiniz. Bu şekilde hepsinin boyu aşağı yukarı aynı olur. Evet, bu şekilde merdaneledikten sonra yine tepsimin içerisine alıyorum. Bakın yine arasını bolca unluyorum arkadaşlar. Bu tarifimde ben üçer üçer hamurumu büyüttüm. İsterseniz teker teker de büyütebilirsiniz. Birazcık daha pratik olmasını istedim. Tabii bu konuda hamur açma konusunda tecrübeliyseniz eğer hamurun altısını da aynı anda büyütebilirsiniz. Eğer zamanınız varsa hamuru yastıktan sonra veya bu şekilde merdane vurduktan sonra da bir 10-15 dakika dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çok daha kolay açılır hamurunuz. Ama inanın ben hiç dinlendirmeden açacağım ve size de göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde hamurumuz açılacak. Dediğim gibi tecrübeniz yoksa eğer hamur açma konusunda tecrübeniz yoksa teker teker açın ve gerçekten kendinize güveniyorsanız hamurun altısını aynı anda büyütebilirsiniz. Evet, şöyle ilk merdanelediğim hamurlarımı aldım. Arasını biraz bolca unladım arkadaşlar. 3 tane hamurumu üst üste yerleştirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi güzelce merdaneyi hamurun üzerinde gezdiriyorum. Şöyle ara ara çevirelim. Özellikle hamurun ortasına değil de arkadaşlar bu şekilde kenarına bastırarak hamurlarımızı büyütelim. Üst üste olduğu için kenarları kalın kalabilir. Evet, bu şekilde. Bakın arkadaşlar, biraz önceki söylemiş olduğum gibi şimdi hamurumu diğer tarafına çeviriyorum. Bakın alttaki hamurum görmüş olduğunuz gibi biraz daha küçük. Evet, bu şekilde çevirerek yaparsak eğer ikisinin boyu da aynı olur.
Şöyle birazcık daha büyüttükten sonra oklavamla büyütmeye geçeceğim arkadaşlar. Ben bu gibi tariflerde demir oklava kullanıyorum. Demir oklava bence çok daha pratik oluyor ama tabii siz neye alışmışsınız onunla büyütebilirsiniz. Evet bakın ilk birinci hamurumu sardım. Arasına yine unladım. İkinciyi, üçüncüyü de aynı şekilde sarıyorum oklavama. Bu şekilde bence hamuru büyütmek çok daha kolay arkadaşlar. Teker teker açtığım zaman birazcık bu gibi sert hamurlarda, gerçi bir tepsiden bir şey olmaz ama bu gibi sert hamurlarda biraz insanın bilekleri yorulabiliyor. Bu şekilde bence daha kolay oluyor. Şöyle ara ara isterseniz hepsini de oklavanıza sarabilirsiniz veya ikisini bir, üçünü bir de sarabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bakın arasını biraz fazla unladığımız için hiçbir şekilde hamurlarımızda yapışma olmayacak ve ben ayrı ayrı sermeyeceğim arkadaşlar. Hepsini büyüteceğim hamurumun ve hepsini üst üste bir tepsimin içerisine yerleştireceğim. Kesinlikle bir yapışma olmayacak. Bir de biraz unlu bir şekilde açtığımız için hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak. Bakar mısınız sevgili arkadaşlarım, hamurun ne kadar katı olduğunu gördünüz. Hiç su koymadık, sıvı yağ koymadık hamurun içerisine. Bezelerken bile çok zorlandığım bir hamur ne kadar kolay bir şekilde açılıyor. Evet arkadaşlar, bu açma işleminde buna da dikkat edelim. Bakın ben tepsimin boyuna göre ayarlıyorum. Tepsinin boyundan birazcık daha büyük olsun hamurlarımız ki böyle içerisini marul marul yapacağız. Yani tam boyunca olmasın. Evet şöyle bir iki daha açtıktan sonra hamurum yeterli diye düşünüyorum. Şöyle hepsini de birer kez de teker teker açtıktan sonra hamurumu tepsimin üzerine alacağım. Bakın bunu da hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet bu şekilde tepsimin üzerine 6 tane hamurumu yerleştireceğim. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Tariflerimi dener, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçücük bir yorum, küçük bir emoji, hatta küçücük bir nokta da olsa gerçekten çok değer veriyorum. Ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, bu şekilde tepsimi de hazırladım. Tepsinin içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile şöyle fırçamla her tarafına sürüyorum arkadaşlar. Bakın ben şöyle 250 gram 300 grama yakın peynir kullandım arkadaşlar. Bunu 3'e böldüm. Yani üçünü ayrı ayrı bir tabağımın içerisine yerleştirdim. Ben 3 katında peynir kullanacağım. Bu yüzden bu şekilde ayırdım. Daha sonra küçük küçük doğramış olduğum maydanozlarımı da şöyle bir kenara aldım arkadaşlar. Evet, ilk hamurumu tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın ilk hamurumu haşlamıyorum, yani pişirmiyorum. Direkt tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Katlarını sürmek için 100 gram tereyağını erittim arkadaşlar. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Bakın ilk katıma böyle çok fazla olmayacak şekilde fırçanın her tarafına değecek şekilde sürüyorum. Evet, bu arada suyumu da hazırladım arkadaşlar. Suyu tamamen kaynattıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tuz ve bir yemek kaşığına yakın sıvı yağ ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, bütün hamurlarımızı açtıktan sonra hamurları pişirmeye geçelim. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde hamurumu suyun içerisine bırakıyorum. Hamurun ıslanmayan yerlerine kesinlikle kaşığımızı değdirmeyelim. Mümkünse eğer tahta kaşık kullanalım. Bu şekilde kaşıkla açarak hamurun her tarafının dengeli bir şekilde pişmesini sağlayalım arkadaşlar. Şöyle birazcık kaynaması gerekiyor. Yani alttan 1-2 tık kaynaması gerekiyor. Ben ocağımı orta ateşte yanan yere koymuştum ama eğer pişirmedi değiştireceğim arkadaşlar. Biraz daha yüksek ateşte haşlanırsa daha güzel olur. Daha sonra soğuk suyun içerine bıraktım. Bakın bu şekilde hamurumu soğutuyorum ve elimle güzelce suyunu aldıktan sonra tepsime alıp yerleştiriyorum. Evet, bakın sevgili arkadaşlarım, ben yuvarlak tepside su böreği yapmasını gerçekten çok seviyorum. Çok daha pratik oluyor. Bu şekilde bakar mısınız? Elimin altında tepsi dönüyor. Şöyle marul marul olması gerekiyor. Bu şekilde her tarafını dengeli bir şekilde yapalım ki su böreğin bir tarafı kalın bir tarafı ince olmasın. İçerisine hazırlamış olduğum sosu böyle çok az bir şekilde hamurumun üzerine gezdirdikten sonra evet, birinci katımı görmüş olduğunuz gibi yerleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra üzerine yine maydanozumu da böyle 3 kata yetecek şekilde ayarladım arkadaşlar. İsterseniz biraz daha fazla maydanoz veya biraz daha az da kullanabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, birinci katımı yerleştirdikten sonra bakın ocağımı hızlı yanan, yüksek yanan yere aldım. Bakın şimdi ise iki tane hamurumu aynı anda pişireceğim. İsterseniz 3 hamuru da aynı şekilde pişirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu işlemler çok pratik. Ama ev usulü tarifler verdiğim için ben hepsini aynı anda yapmak istemiyorum. Yani hepimizin yapabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bakın bu şekilde bırakalım arkadaşlar. Hamur diğer hamurun üzerine gelmesin. Yani kuru yerler birbirine değmesin. Şöyle tahta kaşığımla açarak her tarafının dengeli bir şekilde pişmesini sağlıyorum.
Bu aşamalar sizi korkutmasın arkadaşlar. Hamuru kesinlikle keserek haşlamanıza hiç gerek yok. Sadece su böreği yaparken birazcık böyle geniş bir tencere ayarlarsanız işiniz daha pratik olur. Evet, bakın bu gözünde çok daha hızlı bir şekilde hamurlar pişti. Böyle bir tık iki tık kaynadıktan sonra ilk hamurumu alıyorum. Soğuk suyun içerisine bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, hamuru alma aşaması da çok kolay. Böyle tahta kaşığımın kenarıyla alıyorum. Kevgirimin içerisine koyuyorum. Evet, yine aynı şekilde soğuk suyun içerisinden böyle güzelce suyunu aldıktan sonra yine tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, çok pratik bir işlem. Hiç beni yormuyor. Bu şekilde hamurlar da üst üste gelmesin. Bakın buralarına da dikkat edin arkadaşlar. Bu tarifi kıymalı da yapabilirsiniz. Kıymalı da inanılmaz lezzetli olur. Veya tavada da yapabilirsiniz. Her şekilde çok güzel olur. Ve su böreği kesinlikle sizi korkutmasın sevgili arkadaşlarım. Gerçekten çok pratik ve denenmeye değer o kadar lezzetli bir tarif. Evet, yine ikinci katımı da aynı şekilde maydanozuyla peyniriyle şöyle yerleştiriyorum. Birazcık uzun bir video oldu arkadaşlar. Bu kadar uzun bir video hazırlamak istemiyorum ama bu gibi tarifleri ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum. Elimden geldiği kadar tariflerimi ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ama olur da unuttuğum, atladığım bir yer olursa sevgili arkadaşlarım mutlaka yorumlarda sorabilirsiniz. Mutlaka dönüş yaparım. Son katımı da yine ikişer olacak şekilde ikişer tane haşlayacağım. Tabii bunu sizinle paylaşmayacağım. Çok uzun bir video olacak çünkü. Döşemesini beraber yaparsak yeterli diye düşünüyorum. Evet. Bakın bütün malzemelerimi yerleştirdim. Şimdi 5. hamurumu döşeyeceğim. Daha sonra 6. hamurumu kapak olarak yerleştireceğim arkadaşlar. Bakın hamurun kıvamına bakar mısınız? Gerçekten hiçbir yırtılma yok. Yani yırtılsa da hiçbir sıkıntı değil. Bu da sizi korkutmasın. Hamur yırtılabilir. Ben genelde mesela haşlarken filan hamuru hiç yırtmam. Açarken hiç yırtmam ama bu döşeme sırasında birazcık hamuru parçalayabiliyorum. Buna da ne diyelim artık, nazara karşı deyip geçiyorum. Evet, bu şekilde yerleştirdikten sonra yine sosu mutlaka her katına sürelim ki o tereyağının lezzeti gelsin. Bakın sevgili arkadaşlarım, o kenarına fazlaca bıraktığımız ilk hamurumuz vardı ya, ilk hamurumuzu haşlamamıştık, pişirmemiştik. Bu yüzden mutlaka hazırlamış olduğumuz sostan sürelim ki bu hamur içerisinde kuru kalabilir.
Evet, bu şekilde her tarafına bolca sürelim. Ara katlarına çok az sos sürdük. Böreğin yüzeyine bir yumurta, yani kızartması için bir şey kullanmayacağımız için kalan sosumuzu, yani yağlı sosumuzu böreğin yüzeyine dökeceğim. Çok da güzel bir şekilde kızaracak. Evet, son katımı da bu şekilde yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle yine her tarafının aynı şekilde olmasına dikkat edelim ve bu kenarındaki fazla olan yerleri ise tepsimizin kenarına yerleştirelim arkadaşlar. Biraz sonra pişerken kabaracak. İçini çektikçe böreğimiz çok güzel bir şekilde kabaracak. O kenarları kurur. Evet, son şeklini de verdikten sonra üzerine sosumu böyle bolca döküyorum. Çok yağlı olmayacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tam kıvamında olacak. Evet, böreğim hazır. Böreğimi önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında 45 dakika kadar pişirdim. Bu anı da sizinle paylaşmak istedim. Bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Yani bu su böreği kendini mayalı hamur sanıyor. O kadar güzel içini çekerek, o kadar güzel bir şekilde böyle kabardı, o kadar güzel bir şekilde pişti ki böyle kısacık bir fırın çekimi yapmak istedim. Evet, burada birazcık sessiz kaldım ki dikkatinizi dağıtmayayım, görmenizi istedim arkadaşlar. Tam 45 dakikanın sonunda 200 derecelik fırında tam 45 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde kızardı. İlk etapta şöyle yüzeyi kuru olabilir. Yağlı kağıt ve sofra bezimle üzerini kapattım. Bir 15 dakika kadar dinlendirdim. Daha sonra evet, böreğimin şekli, rengi bu şekilde. Böreğimi ben dilimlere ayırıyorum arkadaşlar. İstediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Ben birazcık büyükçe dilimleyeceğim. Biz su böreğini çok severiz. Yani böyle küçük bir dilim asla bize yetmez. Şöyle kenarlarını da güzelce kestikten sonra iç dokusunu, iç kıvamını sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın size kıvamını da göstereceğim, iç dokusunu da göstereceğim ama 15 dakika dinlendirdiğim halde içerisi hala çok sıcak. Birazcık zorlanıyorum açıkçası. Evet, rengi bu şekilde, iç dokusu bu şekilde, içerisi böyle kat kat tereyağın vermiş oldu. O lezzet, o lezzet hiç söylemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle tatmanız gerekiyor. Kesinlikle denenmeye değer bir tarif arkadaşlar. Bu su böreği tarifi kesinlikle sizi korkutmasın. Görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde hazırladık. Çok lezzetli. Birazcık uzun bir video oldu sevgili arkadaşlarım. Hakkınızı helal edin. Bugünlük de benden bu kadar. Şöyle bir kez daha kıvamını gösterdikten sonra sizinle vedalaşacağım. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.